Başaktan buğdaya, undan ekmeğe, makineden midemize yolculuk eden tosttan bahsedeceğiz bugün. Doğada bulduklarımızın bilim ışığında ısıtılmasıyla ortaya çıkmış bir yiyecektir tost. Ana maddesi ekmektir. Tostun tarihi ekmekle başlar. Dünyanın en büyük icadı nedir diye sorulunca Einstein'a ekmektir cevabını vermiş ünlü fizikçimiz. Ekmek bizim için önemlidir. Dünyanın en güzel sofrasında en güzel yemekler, en hoş içecekler, en güzel insanlar olsa da eli ilk ekmeğe giden bir neslin insanlarıyız. Günümüzden otuz bin yıl öncesine kadar uzanan unun ekmek olması Mısır uygarlığında gerçekleşmiştir. Ekmek ilk kez Neolitik çağda siyez unundan yapılmıştır. Eski Yunan'da tanrılara dahi adak olarak sunulan ekmek güzeldi, hoştu da ama bir sorunu vardı. E hemen bayatlıyordu. Uzun çalışmalar, denemeler, yanılmalar sonrası Mısırlılar ekmeği kızartarak bayatlamasını önlediler. Isıya maruz kaldıkça kızaran ekmekler içindeki suyu buharlaştırdı ve böylece ilk tost ekmekleri piyasaya sürülmüş oldu. Yani anlayacağınız bugün lezzet arayışımız olan tost o gün zaruretten doğmuş. Tüm dünyada bilinen, tüketilen tost bizde şöyle tanımlanmaktadır. İçine peynir, sucuk ve benzeri malzemeler konulup özel makinesiyle gevretilip kızartılan ekmek. İngilizceden dilimize geçmiş bir sözcüktür. Her çeşit kızartma, kızartılmış ekmek anlamına gelen tost kelimesinden alıntılanmıştır. Tost kelimesi ise geç Latince bir kelime olan ve kurutmak anlamına gelen tostare sözcüğünden türetilmiştir. Anlayacağımız adının anlamını ruhunda taşıyan bir serüvendir tost. Günümüzün en pratik ayaküstü lezzetlerinden olan acıkma hissimizle midemizde hissetmemiz arasında geçen sürenin beş on dakika olduğu tost eski zamanlarda ısıtılmış taşlar üzerinde hazırlanıyordu. E bu da ciddi bir zaman kaybı oluşturuyordu. Yemek konusunda sabırsız olan insanoğlu da yüzyıllar boyunca üzerinde düşünerek icatlar yaptı ve mutfak tezgahlarında her daim yeri olan tost makinesini icat etti. Şimdi gelelim tost kadar önemli olan tost makinesinin hikayesine. Taş üstünde başlayan makineleşme süreci önce fırınlarda, sonra da kömür ateşi üstüne konulan ince tel ızgaralarda devam etti. Amerikalı piknikçilerin yanından hiç ayırmadıkları toaster oven yani tost fırını geleneği de çocukların üstüne pota koyup basket attırmaya çalıştıkları ekmek kızartma makineleri de bu sürece destek verdi. Günün her saatinde mutfak dışında kahvaltı parolasıyla gelişen tost makinesinin patentini bin sekiz yüz altmış dokuz yılında Cornelius Swartwout adlı Amerikalı aldı. bin dokuz yüz on bir yılında ise Thomas Edison tarafından kurulan General Electric ilk elektrikli makineyi icat etti. Son yüzyılda da gücüne güç katan tost makinesi hayatımızdaki yerini aldı. Atalarımızdan genlerimize aktarılmış, X'lere, Y'lere, kromozomlara kadar işlemiş el alışkanlıklarımız vardır. Mesela elimize aldığımızda ekmeğin arasını açarız hemen. Akabinde Allah ne verdiyse doldururuz içine. Peynirinden zeytinine, Balından kaymağına, sucuğundan yumurtasına, yeşilliğine, domatesinden biberine kadar dolapta ne varsa bir güzel sandviç yapar, mutluluk hormonu salgılarız. Bu sandviçleri bir iki dakika zamanımız varsa eğer mucizeye dönüştürme imkanımız vardır. Koyarız tost makinesine. Oh mis! Çıkınca makineden güneş gibi parlar, gözümüzü alır. Sıcak mıcak da dert etmeyiz. Ağzımızın yanması pahasına üfleye üfleye yeriz. Hemen herkesin afiyetle yediği tostun güzelim ülkemizde onlarca çeşidi vardır. Avrupa'dan ithal etmişliğimiz bile vardır. Kızgın yağda ters düz edilen Fransız tostu bunlardan biridir. O ne güzel lezzettir öyle. Olsa da yesek diyesi gelir insanın. Hadi iştah kabartmaya devam edelim. Tost sadece kahvaltılık olmaktan çıkıp her damağa, her mideye göre şekillenmesini tostçulara borçludur. Amatör olarak çoğumuz tostçuluk yapsa da usta tostçuların elinden çıkanlar apayrı olur. Usta tostçular her türlü yiyeceği tostun arasında bize ikram etmek için yarış verirler. Peynir ve sucuk fikstir zaten tostta. Ama modern Türk tostçuluğu gelişmiş. Tostun arasında salam, sosis, pastırmadan tutalım da bala, çikolataya, avokadoya kadar birçok malzeme yer bulmuştur. Çok meşhur tostlarımız da vardır hani. Patenti alınmış ve Türkiye'ye yayılmıştır. Sucuk, salam, kaşar, turşu, ketçap, mayonez karışımının içinde yüzdüğü özel ekmekle servis edilen Ayvalık tostu bir bardak sıcak çayla ne hoş gider değil mi? İçimizi, ruhumuzu ısıtır. Meşhur Susurluk tostunu yiyenlerin yüreği serinlesin diye Susurluk halkının Susurluk ayranını insanlığa kazandırdığı dedikodusu kulislerde konuşulmaktadır. Yengen tostununsa havada, denizde, karada her zaman ve her yerde yenebileceği söylenir. İzmirliler bilir. Kumru İzmir'in göz bebeğidir. Böyle bol malzemeli ne de güzel yenir. Haritayı karşımıza alıp Edirne'den Kars'a parmağımızı koyduğumuz her noktada meşhur tostlarımız, tostçularımız vardır. Çıtır tostumuz, ıslak tostumuz, ütülü tostumuz, sebzeli tostumuz, yumurtalı tostumuz, simit tostumuz, pizza tostumuz, katmer tostumuz hep vardır. Yenmek için sizleri bekler. E hadi yemek sepetine, bekletmek olmaz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.